Eğer beni sevseydin belki ben de kendimi biraz olsun severdim.
Bana ancak anne olduktan sonra ahkam kesebilirsin.
Ben anne olacağım. Çünkü artık ben böyle yaşayamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Sedat ve Nalan ilişkisinde neler yaşanacak? Muzo ve Melisa ayrılacak mı? Melisa'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Dizinin yeni bölümünün en sürpriz sahnesi ne olacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Camdaki Kız dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Nalan yine kaybolduğu geçmişten acılarla çıkmaya çalışacak. Feride, Nalan'ın bu acılarının geçmesine izin vermediği gibi acılarla boğuşurken çocuk yapma isteğini bu şekilde yerine getiremeyeceği için ona karşı yine yapamayacağı tarzında konuşmalarda bulunarak Nalan'ın psikolojisini iyiden iyiye yıpratmaya başlıyor. Feride, Nalan'a gerçekleri sadece öleceği zaman açıklayacak ve kendisinin öz annesi olmadığını ona o an söyleyecek. Sırf babasının peşine düşmemesi için Nalan'dan her şeyi gizleyen Feride, Nalan'ın da onu hiçbir zaman affetmeyeceğini bildiğinden bu oyununa son nefesine kadar devam edecek. Hayri de Nalan'ın yaşadığı bu zorlu süreçte Nalan'a tek destek olan kişi olacak ve bu zor zamanlarında daima Nalan'ın yanında olduğunu ona hissettirmeye çalışacak. Yeni bölümde Muzo, ailesine Melisa ile tam ayrıldığını söyleyecekken Canan'ın kurduğu tuzak sebebiyle Melisa'nın gerçek yüzü gün yüzüne artık çıkacak ve Muzo ailesine karşı söylediği bu yalan sebebiyle çok büyük bir utanç içerisine girecek. Camdaki Kız dizimizden sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.